Arkadaşlar kesir ve yaş problemleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar kesir problemleri denildiği zaman gelin sol tarafta verilmiş olan tanımımıza bir bakalım. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir kesir probleminde verilen ifadenin ilk önce A parçaya, sonra B parçaya ve daha sonra C parçaya bölündüğü durumlarda veya önce 1 bölü A'sının, sonra 1 bölü B'sinin ve daha sonra 1 bölü C'sinin alındığı durumların çözümünde bilinmeyen ifadeye x demek yerine en küçük ortak kat sayılarını buluyoruz. Çarpı x demek sorunun daha kolay çözülmesine yardımcı olacaktır diyebilmemiz lazım. Pekala. <clears throat> Şimdi bir başka yol ise kesir problemlerinde bilinmeyen ifadeye x demek yerine arkadaşlar aynı şekilde ABC çarpım x demek kolay çözülmesini sağlayacaktır diyebilmemiz lazım. Pekala, hemen bununla alakalı arkadaşlar gelin hep beraber bir örnek verelim. Şimdi bir tarlanın 3 bölü 7'sine domates ekiliyor denildiğinde arkadaşlar. Şimdi tarlanın tamamını şu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. 7x'miş gibi düşüneceğiz. Tarlaya ekilen domates ise arkadaşlar 7x'in 3 bölü 7'si. Yani 7x'in arkadaşlar 3 bölü 7'si şu formatta. Aslında neymiş? 3x'lik bir ekim söz konusudur diyebilmemiz lazım. Tamam mı? Hemen alt taraftaki arkadaşlar sorumuza geçiyoruz. Diyor ki bir paranın 1 bölü 2'si, son kalan paranın 1 bölü 4'ü, en son olarak da kalan paranın 2 bölü 5'i harcandığında 27 TL kalıyorsa paranın tamamını bulunuz demiş. Bakınız arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey düşünüyoruz hızlı bir şekilde. Şimdi parayı bulma gibi bir x gibi değerle sağlatabilmemiz lazım. Nasıl? Hemen payda kısımlarına baktığım zaman ekok diyorum buraya 2, 4 ve 5 diyorum arkadaşlar. Tabi çarpı bir de paranın gerçek miktarını bilmediğim için x gibi bir bilinmeyen ile de çarpıyorum. Bu ifadelerin ekokunu aldığımız zaman arkadaşlar ne geliyor buradan? En küçük ortak katına baktığımız zaman arkadaşlar 40x gibi bir ifadeyle karşı karşıya kalabileceğimizi söyleyebilmemiz lazım. Dolayısıyla buradan şunu diyebilir miyiz? Bakınız. Harcandığında 27 TL kalıyorsa demiş arkadaşlar. Şimdi bizim burada harcanan parayı bir bulmamız lazım. İlk olarak arkadaşlar, yani birinci durum olarak göz önünde bulundurmak istediğimiz zaman şundan bahsedebiliriz. Yani 40 çarpı x çarpı arkadaşlar bir paranın 1 bölü 2'si, yani 40x'in 1 bölü 2'si nedir arkadaşlar? 20x'tir. İkinci duruma baktığımız zaman arkadaşlar Son kalan paranın 1 bölü 4'ü. Yani arkadaşlar toplamda 40x kadar bir paramız vardı. 20x'ini kullandık. Dolayısıyla kalan paramız 20x olmuştur. Bu 20x'in de 1 bölü 4'ünü kullanacağız. Dolayısıyla arkadaşlar buradan 5x kadar da bir kullanım gerçekleştirmiş oluyoruz. Elimizde kalan para miktarı ise arkadaşlar 15x'tir diyebilmemiz lazım. Üçüncü duruma geçtiğimiz zaman üçüncü durumda da diyor ki bakınız en son olarak da kalan paranın 2 bölü 5'i yani 15x'in, dikkat edin lütfen, 15x'in 2 bölü 5'i dediğimiz zaman arkadaşlar burada ne kadar harcama söz konusu oluyor? 6x'lik bir harcamadan bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla 15x'ten 6x'i de çıkardığımız zaman elimizdeki kalan para arkadaşlar 9x kadar bir paraymış. Ve diyor ki harcandığında 27 TL kalıyorsa elimizde kalan para 9x değil miydi? 9x eşittir 27 lira ise arkadaşlar x dediğimiz ifade neymiş demek ki 3'müş. Tamam mı? Tamam. Bize diyor ki paranın tamamını bulunuz. Şimdi paranın tamamı neydi arkadaşlar? 40x'ti. Dolayısıyla 40x yani 40 çarpı 3 dediğimiz zaman 120 gibi bir ifadeye karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar birinci durumda harcanan miktar 60 lirayken, ikinci durumda arkadaşlar 15 lirayken, üçüncü durumda ise 18 lira kadar bir harcama söz konusudur ve elimizde kalan paranın da 27 lira olabileceğini söylemiş olacağız. Toplayın, her biri 120 gelecektir. Hemen arkadaşlar sol tarafta önemli bir notumuz daha var. Diyor ki bir telin herhangi bir ucundan tel kesilmesi veya herhangi bir ucuna tel eklenmesi durumunda telin orta noktasını burada irdeleyeceğiz arkadaşlar. Eğer tel kesiliyorsa kesilen parçanın yarısı kadar ve ters yönde yer değiştirir diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Eğer tel ekleniyorsa eklenen parçanın yarısı kadar ve aynı yönde yer değiştirir diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla gelin hemen örneğimize bakalım. Bu durumu pekiştirelim. Sorumuzda bir telin ucundan telin 1 bölü 4'ü kadar kesildiğinde telin orta noktası eski durumuna göre 5 cm kayıyormuş arkadaşlar. Telin uzunluğu kaç santimetredir demiş. Dolayısıyla arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Bakın telin uzunluğu diyelim arkadaşlar. Biliyor muyuz? Şu an bilmiyoruz ama biz buna ne diyebiliriz? Rasyonel sayılı bir ifade olduğu için paydadan faydalanarak 4x kadar telin toplam uzunluğunu bulabiliriz diyebilmemiz lazım. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki 1 bölü 4'ü kesiliyor. Aslında kesilen miktar ne kadar? 4x çarpı 1 bölü 4'ü kadar kesilmiş. Yani x kadar miktarı ne oldu? Kesilmiş arkadaşlar bu telin. Ve biz ne diyorduk? Bakınız lütfen takip edin. Kesilen parçanın yarısı kadar, dikkat edin. Kesilen parça x değil mi? Aynen. O zaman yarısı kadar 2'ye böldüm. Ve diyor ki ters yönde yer değiştirir demişiz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani eğer burası ve bize ayrıca şunu söylüyor bakın. Telin orta noktası eski durumuna göre 5 santimetre kayıyormuş arkadaşlar.
Dolayısıyla arkadaşlar biz burada bu x bölü 2 yapmakla telin kayma miktarını bulmuş olduk. Şimdi telin kayma miktarı zaten 5 santimetre kaydığına göre x dediğimiz ifade buradan ne gelmesi lazım? 10 santimetre 10 santimetre olabilmesi lazım. Şimdi bizden istenilen neydi? Telin uzunluğu. Telin uzunluğu neymiş arkadaşlar? 4x'miş. Dolayısıyla arkadaşlar 4 çarpı 10 ifadesi dersek sonucumuz 40'a eşittir diyebilmemiz lazım. Hemen arkadaşlar hız kesmeden bir sonraki konu anlatımımızla devam edelim. Evet, yaş problemlerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi yaş problemlerini inceleyelim. Yaş problemleri çözülürken sayı ve kesir problemlerinde kullanılan denklem kurma ve denklem çözme metotlarının yanı sıra aşağıdaki özellikleri de bilinmelidir demişiz. Mesela şundan bahsediyor. Bir kişinin yaşı x olsun demişiz, tamam mı? T yıl sonra bakınız bu kişinin yaşı x artı t olacaktır. T yıl önceki yaşı x eksi t olarak bulunabilecektir, tamam mı? Hemen devam ediyorum. Bir kişinin yaşı x olsun demişiz tekrardan. T yıl önce doğsaydı deseydik arkadaşlar x artı t dememiz gerekmekteydi. T yıl sonra doğsaydı yaşı x eksi t dememiz gerekmekteydi. Genelde şu kritiksel cümlelerde birçok karıştırma oluyor. Lütfen cümleleri okurken biraz dikkatli bir şekilde okumaya özen gösterelim. Şimdi yani burada anlatılmak istenen şu. Eğer diyor T yıl önce doğsaydı yaşı x artı t kadar olacaktı. Mesela yaşı 20 olan bir kişinin doğumundan 4 yıl önce doğmuş olduğunu varsayarsak arkadaşlar yaşı 24 olabileceğini düşünebilmemiz lazım. Tamam mı? Tamam. O halde arkadaşlar A kişinin yaşları toplamı x olsun diye hemen bir sonraki kategoriye geçelim. T yıl sonraki yaşları toplamına bakıldığı zaman arkadaşlar bakın A kişinin yani belli bir kategoride belli, mesela bu birkaç iki kişi de olabilir, 3 kişi de olabilir, bir kişi de olabilir arkadaşlar. Bu kişinin yaşları toplamı x olsun demişiz, tamam mı? Ve diyor ki bize T yıl sonraki yaşları toplamı. Şimdi şunu söyleyebilir miyim? Yaşları toplamı zaten burada x olarak tabi kılmışız. Dolayısıyla arkadaşlar varsayalım ki 3 kişi olmuş olsun. A, yani A kişi dediğimiz yerin 3 kişi olduğunu düşünelim. Şimdi T yıl sonra dediğinden dolayı 2, yani her biri için ikişer yıl sonrasına bakıldığı zaman arkadaşlar 6 yıl ne olmuş olacak? Toplamsal formda düzenlenmiş olabilecek. Ayrıyeten şunu da söyleyebiliriz. T yıl önceki deseydi arkadaşlar toplanılan yaştan bakınız her birinin birer birer, yani aslında x eksi AT. Burada ne demek aslında? Ne demiştik? 3 kişi olduğunu varsayalım. T yerine de mesela ne diyebiliriz arkadaşlar? 2 yıl önceki yaşları toplamı deseydi 6 seneyi çıkarmak zorunda kalacaktık arkadaşlar. Tamam mı?
Hemen devam edelim. Alt kategoride neyimiz var? Yaş farkı sabittir, değişemez demişiz arkadaşlar. Doğrudur. Yani bir baba ile bir çocuğunun yaşları farkı değişkenlik gösteremez arkadaşlar. Çocuk doğduğundan itibaren babası ile kendi yaşının arasındaki fark varsayımsal hareket ediyorum. 10 sene sonrasında da aynısı olabilecektir diyebilmemiz lazım. Bir kişi doğduğunda 0 yaşındadır arkadaşlar. Bu kritiktir. Dikkat edin. Direkt 1 yaşındadır demeyeceğiz arkadaşlar. Eğer bir kişi doğuyorsa bu kişi 0 yaşındadır diyebilmemiz lazım. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Sorularda yaşında iken ibaresi, yaşı büyük kişi için yaşına geldiğinde ibaresi, yaşı küçük olan kişi için kullanılır diyebilmemiz lazım arkadaşlar. Tamam mı? Pekala. Konu anlatımlarımızı sağlattıktan sonra arkadaşlar hemen yan taraflarda verilmiş olan örneklerimize gelin hep beraber bir bakış yapalım. Bir kişinin yaşı ne olsun diyoruz arkadaşlar? 30 olsun diyoruz. Tamam mı? Şimdi bir kişinin yaşının 30 olduğu durum içerisinde 5 yıl sonraki yaşı, bakın lütfen dikkat edin arkadaşlar. 5 yıl sonraki yaşını inceliyoruz. Yani bu ne demektir arkadaşlar? 30 artı 5 diyebilmemiz lazım arkadaşlar. Tamam mı? Eşittir 35. 5 yıl önceki yaşından bahsedersek arkadaşlar, yaşı zaten belli bu adamın 30 yaşında. 5 sene önceki yaşı ne olacaktır arkadaşlar? 25 olacaktır. 5 yıl önce doğsaydı arkadaşlar, bakınız önce doğsaydı buna biz artı 5 eşittir 35 demek durumunda kalacaktık. 5 yıl sonra doğsaydı arkadaşlar 30 eksi 5 eşittir 25 yaşında olması gerekiyor diyecektik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi 5 kişinin yaşları toplamı 120 olsun demişiz arkadaşlar. Çok güzel. Yani çoklu kitlenin yaşları toplamından bahsediyoruz. Bu Ali, Veli, Ömer, Celal, Arif de olabilir arkadaşlar. 5 yıl sonraki yaşları toplamına baktığımız zaman lütfen takip edin. 120 zaten neydi? Yaşları toplamı şimdiki zamana ait olan bir toplam demekti. 5 yıl sonraki yaşları toplamından bahsettiği için bakın lütfen takip edin. 5 kişiden bahsediyoruz ve diyor ki 5 yıl sonraki yaşları toplamı arkadaşlar her birinin 5'er yaş artışa geçeceği için 25 olacaktır burası. Dolayısıyla 120 artı 25'ten eşittir 145 olabileceğini söyleyebilmemiz lazım. 5 yıl önceki yaşları toplamı deseydi arkadaşlar 120 eksi 5 çarpı 5 diyecektik. Dolayısıyla 120 eksi 25'ten eşittir 95 olabilecektir diyebilmemiz gerekiyordu.
Hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da hatta bunun cevabını da vermişiz. Şöyle tamam. Şimdi iki kişinin bugünkü yaşları farkından bahsediyoruz arkadaşlar. Bakınız. X dediğimiz baba olsun. Tamam mı? Y dediğimiz çocuk olsun burada. Babanın yaşı çocuğun yaşından büyüktür. Eğer ben burada babanın yaşından çocuğun yaşını çıkarırsam, tamam mı arkadaşlar? Gelecek olan miktar, lütfen takip edin. Mesela T gibi bir yaş farkı oluşsun. Tamam mı arkadaşlar? Eğer babanın yaşı 10 sene sonra ne olmuş oluyor? Bakın 10 artı baba eksi diyorum arkadaşlar. Çocuk içinde çocuğun yaşı da 10 sene sonra bir 10 yıl artışa geçecek. Yani 10 artı çocuk. Dolayısıyla arkadaşlar eşittir dediğimiz zaman gerekli işlemleri yaparsak burada 10 artı baba eksi 10 eksi çocuk eşittir neye karşılık geliyormuş? Burada 10'lar gittiği zaman yine babanın yaşının çocuğun yaşından çocuğun yaşını babanın yaşından çıkarırsak yine arkadaşlar B eksi Ç'den T gibi bir zamana karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi iki kişinin bugünkü, yani iki kişiden bahsedilip iki kişinin yaşları arasındaki farkı kaç sene olursa olsun değişim gösteremez arkadaşlar, tamam mı? Hemen devam ediyoruz. Alt kategoride demiş ki önemli bir notumuz var. Bu not içerisinde yaş ortalamasından bahsetmiş. Eğer ki yaş ortalaması gibi bir durumdan bahsedilebilirse arkadaşlar yaşların toplamı kişi sayısına oranlanması lazım. Aradan kaç yıl geçerse ortalama da o kadar değişir diyebilmemiz lazım arkadaşlar, tamam mı? Hemen bununla alakalı da bir örnek yapalım. Demiş ki 5 kişinin yaş ortalaması 20'dir demiş. O halde yaşları toplamı ne demektir? Bakınız. Öncelikle bunu bir gösterelim. Şimdi 5 kişi var elimde. Çok güzel. Yaş ortalaması 20. Eşittir kişi sayısı 5. Şurası da yaşlar toplamı olsun arkadaşlar. Dolayısıyla yaşlar toplamı ne oluyor buradan? 100 oluyor değil mi? Çok güzel. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi eğer yaş ortalaması 20 olan 5 kişinin, tamam mı arkadaşlar, 5 yıl sonraki yaş ortalaması ise ne olacaktır? 25 olacaktır. 5 yıl önceki yaş ortalaması ise arkadaşlar 15 olarak gelecektir. Hadi gelin bunun mesela 5 yıl sonraki kısmını bir böyle bir göstermiş olalım. Şimdi eğer arkadaşlar 5 kişi var değil mi? Yaşlar toplamı 100 demiştik bu 5 kişinin şimdiki zamanda. Eğer 5 sene sonra bu 5 kişinin yaşlar toplamı ne olacak? Her birinin yaşları 5 yaş artışa geçeceğinden dolayı 5 kişi olduğundan 25 kadar yaşlar toplamına ekleme yapacağız. Yani 100 artı 25 bölü 5 diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla 125 bölü 5 dediğimiz zaman sonucumuzun 25'e karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Zaten biz de burada bundan bahsetmiş bulunuyorduk. Pekala arkadaşlar, şu an kesir problemleri ve yaş problemlerinden bahsetmiş bulunmaktayız.
Sıra arkadaşlar kesir ve yaş problemlerin çalışma sorularını incelemeye geçeceğiz arkadaşlar. Kesir ve yaş problemlerinde görüşmek dileğiyle selametle kalınız.